Hepinize tekrardan merhaba, ben Roali. Bugün evde dumbbell veya barfiks demiri olmayanlar için sırt kaslarını mükemmel bir şekilde çalıştırabilecekleri iki düzenek veya sistem, o tarz bir şey göstereceğim. Gayet güzel seçenekler. Mükemmel bir şekilde sırtınızı çalıştırabilirsiniz. Örnek olarak antrenmanda göstereceğim zaten. İyi seyirler. İlk düzeneğimiz için bir tane çarşafa ve bir kapıya ihtiyacımız var. Ben çarşafımı getirdim. Ee, şu uç kısmını birbirlerine hemen şöyle yaklaştırıyoruz. Ve biraz daha altından hemen bir düğüm atıyoruz. Şu şekilde attım düğümü. Bu gördüğünüz düğüm, dürüm. <laughs> Bu gördüğünüz düğüm, bu Trex bantlarının arkasındaki küçük siyah kısım gibi e, kapıda durmasını sağlayacak. Bunu kapıda nasıl kullanacağınızı gösteriyorum hemen. Kapıyı açıyorsunuz. Üstünden atıyorsunuz. Orta kısmına getiriyorsunuz. Ve çarşafın şu kısmını da e, büzmüştük ya, o kısmın daha rahat kapının kapanması için açıyoruz biraz. Genişletiyoruz. Sonrasında da kapıyı kapatıyoruz. İsterseniz kapıyı kilitleyebilirsiniz. Hani bir sıkıntı olursa diye. Gerçi kapıda bir sıkıntı olursa kilidi tutacağını zannetmiyorum. Kapının arka tarafında yapabilirsiniz. O daha iyi olacaktır. Yani kapının açılan tarafına doğru değil de kapalı tarafına doğru yaparsanız daha güvenilir olacaktır. Australian Pull-ups dediğimiz hareket. Yani barfiks hareketini öğrenmek isteyenlerin en çok yapması gereken hareket. Sırt kaslarımızı barfiks'e en yakın şekilde çalıştıran hareket. Bunu yapacağız. Şöyle omuz genişliğinde tutuyoruz arkadaşlar. Ayağımı kapının pervazına dayıyorum. Ve istediğim zorlukta eğiliyorum arkaya doğru. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde sadece bu hareketi beş çarpı on iki tekrar yapmanız bile, eğer yeni başlıyorsanız veya orta düzey bir sporcuysanız mükemmel bir şekilde sırt kaslarınızı çalıştıracak zaten. Bu harekette dikkat etmeniz gereken konu, çarşafı tuttuk. Evet, çok güzel. Ayağımızı dayadık. Vücudum dümdüz gördüğünüz gibi. Dümdüz şekilde salıyorum. Yani şu şekilde bir salış yok veya şöyle eğilmiyorum yani. Tamamen ayağımdan kafama kadar dümdüzüm. Dümdüz şekilde iniyorum ve dümdüz şekilde kalkıyorum. Kalktığınızda çarşafın tam şurası, göğüs, göğüs kasınızın tam bitimine inmesi lazım. Göğsümüze doğru çektik. Bunun yanında kapalı halinde de yapabilirsiniz. Şu şekilde veya ayrı tutup şöyle. Kapalı şekilde tutarsanız şu şekilde de çalışabilirsiniz. Aynı şekilde daha açık bir şekilde de wide pull-up, geniş barfiks gibi düşünebilirsiniz.
Bu harekette istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela yeni başladınız diyelim. Direkt şöyle de yapabilirsiniz. Atıyorum orta düzeysiniz. Şu şekilde çalışırsınız. Veya ileri düzeysinizdir. Daha da altlardan tutarsınız. Ve şu şekilde de çalışırsınız. Yani tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci düzenekte ihtiyacımız olan şeyler iki sandalye, bir tane de sopa. Sandalyeleri bu şekilde birbirlerine ters bakacak şekilde koyacağız. Ve şuralarının çıkıntı olmasına dikkat edin. Çünkü bunun tutması lazım eğer kayarsa. Bu şekilde koyduktan sonra altına girip Australian pull-ups yapacağız yine. Eğer düşeceğini, şu şekilde devrilebileceğini düşünüyorsanız üzerine ağırlık koyabilirsiniz. Devrilmeyecek diye düşünüyorum ben. Görelim bakalım. Şu şekilde altına oturuyorsunuz. Ellerinizi sandalyeye en yakın konumdan tutacaksınız. Şuralardan. Ki düşme veya sopanın kırılması daha zor olsun. Eğer sağlam bir kapınız ve çarşafınız varsa birinci düzeneği tercih etmenizi kesinlikle öneriyorum. Çünkü çok daha güvenilir ve sağlam bir şekilde kuvvet uygulayabileceğiniz bir şekilde sırtınızı çalıştırabileceğinizi düşünüyorum. İki düzenek de bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.